Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, kolektif bir okuma biliyorsunuz. Şimdi önce aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor biliyorsunuz ya da duyuyorsunuz ama doğru mu bilip doğru mu duyuyorsunuz? Önce onlara bir bakalım. Daha sonra da bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda aklınızdaki kişi sizinle ilgili duyguları ne durumda diye sormuş olacağız. Evet, odaklanalım lütfen arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin gündeminde neler var an itibariyle. Baştan beri şu kart biraz kendini attı. Evet, bu kişi çok beğendiği bir enerjiden bahsediyor ama bunun için biraz çalışıp çabalamaktan bahsediyor. Biraz işsel güçsel e, durumuyla alakalı materyalist e, bir durumdan bahsediyor. Aslında bir mücadeleden bahsediyor aklınızdaki kişi. Ve e, arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size, şu an için e, bir kader çarkı. Evet, kişi gündeminde e, işle güçle alakalı e, bir dönüm noktasına gelmiş. Aynı zamanda da mücadelede de dönüm noktasına gelmiş aslında gündem enerjisinde. Özellikle e, bazı konularda kafada muhakeme yapıyor. Evet, e, bu özellikle kader döngüsü içerisinde muhakeme yapıyor kafasında neler oldu, neler bitti diye ve gelinen noktada benim diyor bir şansa ihtiyacım var. Evet, biraz materyalist bir enerjiden bahsediyoruz. Daha çok gündeminde sanki parasal konular var ama şuradaki enerji e, bir, e, bir enerjiyi de E, o konuyla alakalı bakacağız şimdi. O kişiyle alakalı da bir kadersel döngüden bahsediyor aslında. Ve gelinen noktada evet, materyalist anlamda somut, net bir adım atmakla ilgili bu kişi kadersel bir döngüden bahsediyor ve e, aynı zamanda da şansa ihtiyacım var bu konuda diyor aslında an itibariyle arkadaşlar. Evet, çıkış yolu aradığını söyledi. Özellikle e, söylediğimiz gibi maddesel konularla ilgili bir çıkış yolu arıyor. Aynı zamanda da bakın ne demiştim, bir enerjiye karşı bir kadersel döngüden de bahsediyor. E, aklınızdaki kişi gündem enerjisinde e, kendi biraz materyalist, olayları somut tarafından gören, aynı zamanda da böyle çok duygusal birinden bahsetmiyoruz. E, ama e, öyle şeyler olmuş ki hayatın içerisinde şu an çıkış yolu arıyor. Biraz mücadele etmem lazım dedi. Hem parasal konularda arkadaşlar hem aşkla ilgili konularda özellikle bunu söyleyelim.
E, bir kader çarkını verdi ve şu an için kafamda bazı şeylerin muhakemesini yapıyorum dedi. Karmamı yaşıyorum. Bakın iki anlamda, hem maddi anlamda parasal döngü içerisinde hem bir enerjiye karşı yaptığı bazı şeylerden bahsediyor. Neyden bahsediyor? Çabalamadım diyor. Burası önemli. Özellikle de e, kökleşmeyle alakalı hem işiyle gücüyle hem parasal hem bir enerjiyle kökleşmekle ilgili e, bu kişi bir e, aslında ikinci bir şans olsun hayatımda diyor. Ve e, materyalist anlamda da gelgitleri var bu kişinin. Bir gelip bir giden bir enerjiden bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Sürekli bir gelgit yaşıyorum dedi. An itibariyle aklınızdaki kişi. Bakacağız tabii bu durum e, daha çok maddi anlamda da veriyor ama e, bir enerjiden de bahsediyor aslında arkadaşlar. Evet. E, ne diye? Evet, bir kadın enerjisinden bahsetti. Tabii eril dişili yok kartların. Siz de bunu e, eril e, arkadaşlarım, siz de bunu erkek olarak alabilirsiniz. E, veya sizin içi, içinizdeki bazen arkadaşlar erillerde de dişil taraf e, daha yoğun olabilir. Neden kaynaklıdır bu? Daha duygusal bir enerjidir. İlişkide daha sahiplenendir. E, bu anlamda kendi durumunuza göre alın lütfen. Evet, bu kişinin gündeminde bir enerjiye karşı mücadele etmediğinden bahsetti. Şu an için bir kader çarkı içerisindeyim demişti aşkla ilgili konularda. Çok zorlu bir durumdan bahsediyor. Şu an zor. E, çünkü e, karmamı yaşadığımı düşünüyorum dedi an itibariyle. Geçmişte yaptığım bazı şeylerin bedelini ödüyormuşum gibi geliyor bana dedi. Aslında şu an için arkadaşlar özellikle içi içini yediğinden bahsetti. Neyle ilgili biliyor musunuz? Somut adım atamadığı için şu an ve kökleşmeyle alakalı, ilişkide biz demekle alakalı. Aynı zamanda da bu kişi işle alakalı konularda da aynı şeyi hissediyor şu an. Bunu da söyleyeyim, iki yönlü. Evet. Dedi ki gelgitler yaşıyorum. Kendi kendime bile düşmanlık yaptığım şeylerim var dedi şu an için. Gelgitli olduğum için, yani ilişkide kalmak, ilişkiye isim vermek ya da e, dediğim gibi sürekli kaçak bir enerji ise lütfen durumunuza geri alın. Kartlar birkaç yönlü açıyor. Bu, bugünkü açılımda kolektifin aklındaki kişiler çok biraz e, farklı farklı insanlar. Bu nedenle e, gelgitlerden çıkmak istediğini söylüyor. Deri de değişebilir. E, yakın gelecekte bakacağız arkadaşlar. Evet, size karşı duygularını soracağız an itibariyle. Peki bu kendi gündemi böyleydi. Kendini sorguladığı da bir süreçten geçiyor aslında. Peki size karşı tam şu an arkadaşlar duyguları nasıl diye soracağız. Evet, dedi ki seni kaybetmek istemiyorum dedi arkadaşlar. Seni kaybetmek istemiyorum diyor sizinle ilgili. Özellikle E, bir kararsızlığı var. Karar vermem lazım. Bakın zorlu bir süreç, kadersel bir döngüye girdik. Her şey değişti, dönüştü. Çünkü ben karar veremedim dedi an itibariyle ve duygusal olarak size karşı ne hissediyor demiştik. Aslında sizinle tamamlanmak istediğini her anlamda böyle elimi önüme koyayım, yiyelim, içelim, güzel zamanlar geçirelim. Aslında bunu istiyorum seninle, keyfi ve duygusal paylaşımlardan bahsediyor. Özellikle bunun için bakın güneş enerjisi verdi. Sıcacık yeni başlangıçlar istiyorum dedi. Bakın duygularında özellikle bunu söylemiş olalım. Ve e, bunun için bir fırsat kolladığından bahsediyor aklınızdaki kişi. Fırsatını yaratacağım dedi. Kararsızlıktan çıkacağım diyor aslında duyguları an itibariyle bu şekilde bir birleşme sağlayacak. Ee, söylemiştik sizi kaybetmek istemiyor çünkü net olarak söyleyelim kararsızlıkları vardı. Kararsızlığı aslında bu ilişkiyi tekrar yeniden nasıl yapabilirim ve yönümü bu doğrultuda e, hareket ettireceğim diyor. Duygusal olarak e, bir paylaşım istiyordu sizinle. Dedi ki evet öyle şeyler oluyor ki biraz da enerjisel olarak arkadaşlar biraz böyle enerjimi atmam lazım, farkındayım üzerimde diyor. Bu ilişkiye dair bazı e, şeyler vardı, soru işaretleri vardı gibi gibi. Sanki bir çıksam hava alsam, bir toprakla karışsam, enerjimi ona atsam sanki çok daha iyi gelecek bana dedi an itibariyle. Demişti ki sıcacık enerjilerde değil mi, güneş enerjisi her şeyi yeniden başlamayı anlatır. E, çünkü çok masum bir ilişki e, istiyor aslında. Çünkü bu ilişkide çok verici bir enerjiniz olduğunu da savunuyor. Bunu farkında, bu şekilde düşünüyor. Ve diyor sen bana aslında her seferinde çocukluğumu yaşatıyorsun. Bu ilişkide bana kattıklarım var. O nedenle seninle bir şeyler yine paylaşmak istiyorum dedi an itibariyle. Fırsat kolluyor demiştik. Ee, arkadaşlar çölde hissediyor ve yeni bir vizyon arayışında aslında aklınızdaki kişi. Olaylara e, bugüne kadar baktığı şekilde bakmadığını söylüyor an itibariyle. Bunu da söylemiş olalım size karşı duygularında. Arkadaşlar birleşme demiştik. Bakın kaybetmek istemiyor size dedik. Ee, bakın yüzük kartı verdi. Neyin altına verdi? Birleşmenin altına. Küs, ayrı, dargın olanların barışacağından bahseder. İlişki belli bir yerdeyse, bir sekteye uğradıysa arkadaşlar onun da toparlanacağını söylüyor. Özellikle burası önemli. Evet ve atına binmiş gelecek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, kadersel bir döngüyle bitti ama kadersel bir döngüyle başlaması için aslında şu an duyguları bu şekilde onu yönlendiriyormuş ve bu durumu çok derin düşünüyor. Şöyle düşünün lütfen, bir e, karmamı mı yaşıyorum demişti. Geçmişte yaptığı bazı şeylerin sanki bedelini ödediğini düşünüyor şu an aslında. Bunu da söylemek istedim. Aranızda sadakatle ilgili bir konu söz konusu olduysa, Arkadaşlar üçüncü kişi olduysa bunu anlatır. Ama üçüncü kişi yok Nermin Hanım derseniz e, yalanlar da bir sadakatsizlik. Verdiği sözü tutamaması da bir sadakatsizlik aslında. Gelinen noktada e, masum olduğunuzdan bahsetmişti. Evet, aslında sadakatsizlik yaptığını, e, bu ilişkide en masum olan sendin diyor duygusal olarak da ve bir kavşaktayım. E, oraya kadar geldim, gel gitlerden çıkacağım, deri değiştireceğim aslında diyor ilişkiye dair ve fırsat arayışı içerisinde demiştik. Kartlar böyle böyle bakın her kart birbirini destekler ve vizyon arayışında çölden çıkmak için demiştik değil mi? Bir kavşağa kadar geldim diyor aslında aklınızdaki kişi duygularında. Evet, devam edeceğiz size karşı olan duygularını. Evet, öyle şeyler olmuş ki barışma enerjisinde böyle bir yanardağ enerjisi arkadaşlar, bir patlamak üzere aslında duyguları şu an sizin için. Çünkü diyor ki benim için aslında lütufsun dedi. Bütün gökkuşağının renkleri sende. Özellikle biliyorsunuz arkadaşlar gökkuşağının renkleri çok güzeldir. Ee, onun lütuf olduğunu fark etmiş aslında an itibariyle ve diyor aramızdaki soğuk enerjilerden e, çıkacağım dedi. Şimdi buradaki durum şu. Özellikle söyleyelim, kendinin içinde bulunduğu bazı sıkıntılar var bu kişinin. Karma yaşadığından bahsetmişti. Ee, onu e, bu ilişkide aslında bunu yaşamaması gerekliliğini düşünüyor. Biraz buzdağı, aranızdaki soğukluk aslında bundan kaynaklandığını bahsetti ama daha çok dedi sadakatle ilgili konularda aslında ben seninle sinerji yakalıyorum. Evet, sana sadık olmam lazım. İlişkide biz olmak lazım diyor an itibariyle. Şu an aklınızdaki kişi sessiz Nermin Hanım diyorsanız bakın döndü dedi ki evet biraz sessizlikteyim ama bazı olayları çözmek için biraz düşünüyorum dedi an itibariyle, tam kavşaktayım demişti. Duygusal olarak arkadaşlar size karşı e, duygularının yükseldiğini ama çözüm için de bir yol aradığını söylüyor aslında. Bilinçaltında bu kişinin korku ve kaygısı var. Duygusal olarak da bunu hissediyor. Bakın diğer enerjiyi de verdi. Özellikle e, ilişkide kalmakla ilgili, ilişkiye sahip olmakla ilgili gibi gibi bazı korkuları var. Ama gelinen noktada arkadaşlar bakın bir buket verdi. Ne dedi? Bir barışma enerjisini, bu aradaki soğukluğun giderileceğini söylüyor. Ve bütün kapıların aslında açılacağından bahsediyor. Duyguları tamamen bu şekilde arkadaşlar. Size bir yolculuktan bahseder. Aranızda mesafe olmasına gerek yok. Mesafe varsa tabii ki bunu anlatır. Ama e, şey kafadaki mesafeden de bahseder. Yani size bir yolculuk yapmak istediğini, sizin de barışma enerjisinde olduğunu söylüyor. Kartlarımız bize hatta bir kökleşmek verdi. Şurada da bir kökleşmek vermiştim.
Video denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Barışma, küs, ayrı dargınların barışması veya gelgitli enerjilerde ise kişi bir geliyorsa bir gidiyorsa zaten oradan bir değişim olacaktı biliyorsunuz. Orada da ilişkide bir sabitlenme görünüyor aslında. Çok derin düşünüyorum dedi. Bu konu kalben çok derin düşündüğünü, hatta bir yuva bile olabiliriz seninle dediği anlardayız şu an aklınızdaki kişinin. Evet, bazı tilkilikler yapacak bunun için. Kötü şeylerden bahsetmiyoruz. Ufak tefek girişimler. Belki sosyal medyadan aniden açılacak e, telefon engeli, işte sosyal medya diğer hesap engelleri gibi gibi e, veya biriyle sizi gözlemlemek gibi arkadaşlar bakın bekleyin. Böyle bir şey yapacak sizinle ilgili. Hatta e, bakın hatta aynı evde olmak, yuva olmak gibi ya da barışmak olarak alın. Çünkü herkesin ilişkisi çok yukarıya doğru tırmanmamış olabilir. Küslerin barışmasını alacaksınız arkadaşlar. Ama belli bir yerdeyse bir ilişki, bir sekme yukarıya çıkacağından bahsediyor aklınızdaki kişi. Özellikle duygularında bundan bahsetti bize. Peki bu konuyla ilgili bek bakalım Rumi bize ne söyleyecek aklınızdaki kişiyle ilgili. Size karşı duygularıyla ilgili kupaların yedilisi. Dedi ki evet belki bazen kafası karışıyor bu aklınızdaki kişinin dedi duygusal olarak. Kafa karıştığı zaman aslında ilişkiyle alakalı dedi ee, şey yapıyor dedi. Bencillik yapıyor kişi farkına ama evren onu uyaracak. Bencilliğinden çıkarsa her şeyin düzeleceğini evren bu konuda onu uyaracak dedi bu ilişkiyle alakalı ve bir şansınız olacak diyor arkadaşlar. Evet, yani bakın yıldız kartını verdi. Burada da bir yıldız kartımız vardı. Sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır arkadaşlar diyor. Yani e, ilişkideki e, şansı bahsediyor bize. Özellikle Rumi de e, kişi uyarılacak dedi evren tarafından. Kafa karışıklığı giderilecek. Burada sadakatle ilgili bir durum vardı zaten biliyorsunuz. E, bunun giderileceğini söyledi. E, ve bencilliğinden çıkarsa bir şansınız olacağını söyledi. Ama öyle şeyler olacak ki hayatında karmadan da sıkıntı yaşadığı için kişi sizinle yaşadığından bir önceki ilişkisinden olmasa dahi sizinle yaşadığı döngünün ona karma olarak geri gelmesini istemeyecektir. Bu nedenle bencilliğinden çıkacak, evren onu uyaracak ve mutlaka e, ikinci bir şansınız olacak bu ilişkide diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kolektif bir okuma. Kartlar birebir size okumuyor arkadaşlar ama çoğunuzun bakın bu videoya denk gelen arkadaşlarım, seyreden arkadaşlarım çoğunuzun ilişkisine uyumlanır. Ama bireysel bir açılım değildir. İlişkinizle alakalı mutlaka bir kereye de mahsus olmak üzere mutlaka bir kere danışmanlık alın. İlişkinizin seyriyle alakalı diye özellikle sizin için bunu hatırlatmak istedim. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez arkadaşlar. Bu sizin iyiliğiniz için. Enerjiniz Hangi tarot okuyucusu arkadaşımla uyumlanıyorsa benden ya da başkasından. Benden almak isterseniz açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Shorts videolarımda da var. Ama dediğim gibi orada enerjiniz hangi okuyucuyla uyumlanıyorsa bu çok önemli. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'in niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun derken şöyle bir yüzük kartını totem yapalım, olur mu arkadaşlar? Evet, hepimize şifa olsun.